Adım Abdullah Gürer. Bir mimarlık ofisinin hem kurucu hem yönetici ortağıyım. Bir mimar çok çeşitli alanlarda çalışır. Bizim mimarlık ofisi proje üretiyor. Proje üreten bir firma. Hem tasarım yapıyoruz hem de uygulama projeleri çiziyoruz. Yaptığımız iş bir ekip işi. Bir ekiple bu işi halletmeye çalışıyoruz. İşin en başından en sonuna kadar, ruhsat alımına kadar gereken tüm projeleri tasarımından uygulama projesine kadar her safhada proje üretiyoruz. İki boyutlu olarak kağıt üzerinde gördüğünüz bir objenin, bir nesnenin üç boyutlu hale gelmesi ve onun içinde dolaşıyor olabilmek insana gerçekten çok büyük bir keyif veriyor. Mesela geçen hafta gene yaptığımız bir binanın açılışına gittik. Şimdi o binayı tabii o açılırken o halde görmek, gerekli takdir cümlelerini duymak insanı gayet, gayet mutlu ediyor. En zor yanı bir işe insan karıştığı zaman, birçok insan karıştığı zaman iş zorlaşıyor. Bizim maalesef mimarlık sektöründe de birçok kişiyle muhatap oluyorsunuz. Kimlerle oluyorsunuz? İşverenle oluyorsunuz. Belediyecilerle oluyorsunuz. Binayı kullanan insanlarla oluyorsunuz. Binayı oluştururken diğer müelliflerle, işte mekanik, elektrik, statik arkadaşlarla muhatap oluyorsunuz. Ve bunları koordine ediyorsunuz. Bir mimar aynı zamanda bu mevcut binanın koordinatörüdür. Bunları yaparken tabii bir sürü problem çıkıyor. Onları halletmeye çalışıyorsunuz. Onları hallederken sarf ettiğiniz emek çok ciddi bir süre alıyor. Bu da insanı biraz yıpratıyor. Eğitimim İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Mimarlık Bölümü'nde lisansımı yaptım. Yüksek lisansımı yine aynı fakültede bina bilgisi, bina kürsüsünde yaptım. Farklı eğitim almış birisi, eğitim şart. Yani eğitim olmadan bu işler olmuyor. Zaten İstanbul'un bu hale gelmesinin sebebi farklı eğitim almış ya da hiç eğitim almamış insanların mimarlığa soyunuyor olması. İstanbul'u bu hale getirdi. Bence artık mimarlık mimarlara bırakılmalı diye düşünüyorum.
Bir kere ilk vereceğim tavsiye, İngilizceyi çok akışkan bir şekilde konuşması lazım mimarların. Çünkü artık dünya büyüdü. Çeşitli ülkelerdeki mimarlarla ilişki halindesiniz. Onlardan bir şeyler öğrenmek, siz kendinizi ifade etmek adına İngilizce çok akışkan, çok iyi konuşuyor olmanız lazım. İlk tavsiyem bu olur. İkinci tavsiyem ise sadece konut mimarı, sadece otel mimarı olmasın genç arkadaşlar. Değişik yelpazede, geniş bir yelpazede eğer çalışırlarsa, bina üretirlerse bu onlara ileride ummayacakları kadar fayda sağlayacaktır. Daha iyi bir mimar olmalarını sağlayacaktır. Ama sadece konut yaparlarsa o mimarlık nosyonu, o mimarlık şeyi gelişmiyor. Belli bir şeyde kalıyor. Uzmanlaşmak iyidir ama her şeyi öğrendikten sonra uzmanlaşmak gerekir diye düşünüyorum. İkinci tavsiyem, geniş yelpazede düşünsünler. Çeşitli binalar. Mesela ben yol projesinde de çalıştım. Devre ıslahında da çalıştım. Cami işinde de çalıştım. Alışveriş merkezi işinde de çalıştım. Çok geniş bir yelpazede. Bu her bina size farklı bir şey öğretiyor. Bence bu ikinci tavsiyem olacaktı. Üçüncü tavsiyem, bana da tavsiye edilen bir şey. O da soru sormaktan korkmasınlar, soru sormaktan çekinmesinler. Çünkü biz genç mimar okuldan mezun olduktan sonra ustalara, kalfalara, imalatçılara soru sormaya çekiniriz. Çünkü mimarız ya. Ama oysa onlardan öğreneceğimiz çok şey var. Onlara soru sordukça birçok şeyi öğreniyoruz ve o öğrendiğimiz şeyler bize temel oluşturuyor. Ama onları öğrenmeden geçersek temelsiz bir bina inşa etmiş gibi oluyoruz ve aradan 10 sene geçtikten sonra o soruları artık soramıyorsunuz çünkü siz 10 senelik mimarsınız ve bir sürü şey atlayarak gelmiş oluyorsunuz. Ama başında daha genç mimarken bunları alırsanız size o ileride onun üzerine birçok şey inşa ederek mimarlığınızı geliştiriyorsunuz. Üçüncü tavsiyem de bana tavsiye edilen şeyi tavsiye etmek olacak. Ya bu işi yapmıyor olsaydım yine bir ekip oyunu olan futbolcu, bu yaşlarda da hoca olmak isterdim herhalde. Çünkü futbol da bir ekip işi. Mimarlıkta da ekip işinde başarılı olduk. Futbolda da ben hala futbol oynuyorum. Yani 40 yaş üstü veteran takımımız var bizim. Galatasaray Liseli mezunların oluşturduğu bir takım. Orada hala futbol oynuyorum. Herhalde futbolcu olmak isterdim.